Peki artık zamanla herkes kendi bloğunu ya da yazmaya da başladı. Ee, değil mi?
Evet, çok artık bloggerlık, e, arttı gitgide,
Çok revaçta.
Biraz herhalde
revaçta.
Çok revaçta.
teknoloji de daha kolaylaştı belki. Hani, e, sonuçta biz çok işin içinde olan insanlar olmamamıza rağmen hani bir şeyler öğrenebildik belli bir zamanda. Biraz araştırma yaparak. Hani belki daha önceki yıllarda bu daha zordu bir blog yazmak.
Hı hı.
Hani belki onun da etkisi var. Teknolojinin gelişmesiyle de böyle bir e, orantılı bir şey herhalde.
Evet, evet.
Bir şey doğru. E, yani bir süredir en azından kendi bloğunu yazan, yani birazcık en azından teknik altyapıya e, hakim olan arkadaşlara. E, önerileriniz ne olacaktır? Biraz onlardan da bahsedelim. Hani iş, başlayanlara geleceğiz ama halen daha en azından devam ettiren, blog yazan kişilere
Tabii.
Evet.
tavsiyeleriniz neler?
Ya ilk önce çabuk pes etmesinler diyelim. Çünkü gerçekten e, çok bunaltıcı anlar yaşanıyor.
Hı hı.
Yani teknik sorun oluyor. Biz mesela hosting, e, hizmeti veren firmayla inanılmaz sorun yaşadık. Bir senelik ücretini ödemiştik. Üç ay sonra her şeyi taşıyıp başka bir yere geçtik. Çok şey yaşanıyor. Ee, bazen insanın vakitsizlikten dediğim gibi, e, canı sıkılıyor.
Bunalabiliyor insan.
İçerik üretmekte zorlanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bir de bizim, e, bizim gibi bir sitede içerik üretmek için gezmek gerekiyor.
Gerekiyor, evet.
E, ne kadar sık gezebiliyorsunuz?
Çok güzel bir şey ama tabii fırsat bulmak lazım onları yapabilmek için.
<laughs> E, evet. E, yani olur gün olur sevimsiz bir yorum gelir, insanın canı sıkılabilir. İlk söyleyeceğim şey hemen pes etmemek lazım. Yani bir şekilde o zorluklar aşılıyor.
Hı hı.
Sonra güzel tarafları, pozitif, e, geri dönüşler o kadar mutlu ediyor ki her zorlukta pes etmemek. E, hani madem açmışlar bu bloğu, demek ki böyle bir hayalleri var. Hemen vazgeçmesinler.
Hı hı.
İlk söyleyeceğim o olur. Bir de hakikaten herkes, e, bir fikir beyan ediyor. Bir şeyler söylüyor.
Hı hı.
Elbette ki, e, mutlaka çok değerli, e, fikirler çıkıyor ama, e, sonuçta en çok kendilerini dinlesinler demek isterim. Çünkü blog o kişinin kendini ifade ettiği bir yer. O onun kişisel alanı. E, öngörüsüne çok güvenseler, e, de birinin, e, yine de kendileri o blog nasıl olmak, e, o blog nasıl olmasını istiyorlar. Kendilerini ne şekilde ifade etmek istiyorlar. En iyi yine o blogger'ın kendisi bilir.
Evet.
Çok etkilenmesinler diyorum her söylenenden. Tam kendileri nasıl istiyorsa öyle yapsınlar. Bazen biri diyecek ki işte ben de bir şey yazdım, ne olur koyar mısın? Sen şunu yayınlar mısın?
Evet.
İşte onun ricasını kırmayayım, buna ayıp olur denirse kendi hayaline ihanet etmiş olacak. Kendi yapmak istediği şeyi bozmasın.
Hı hı.
Ee, onu söylemek isterim. Başka aklına senin gelen?
Başka hani belki daha standart şeyler olabilir. Ee, siteyi ya da blogu güncel tutmak, yani sürekli bir içerik eklemek gerekiyor.
Tabii.
Yani hani bir Nasıl bir işte çiçeği sürekli sulamamı, sulamamız gerekiyorsa e, hayatta kalması için aynı şekilde blogu da sürekli içerikle güncel tutmak, sürekli geliştirmek gerekiyor.
Doğru. Doğru.
Hani belli bir ziyaretçi sayısına siz ulaşsanız bile e, hani tembellik yapıp içerik eklemediğiniz durumda o ziyaretçileri de kaybedebilirsiniz.
Gerekiyor. Hı hı.
O herhalde en önemli e, konu olabilir.
Evet, evet.
Onun dışında sosyal medyayı iyi kullanmaları gerekiyor. Hani bir sürü şu anda çok revaçta olan işte Facebook, Google Plus, Twitter gibi.
Doğru.
Hani belki eğer konu müsaitse Instagram kullanımı gibi.
Hı hı.
Bunların atlanmaması gerekiyor. Ee, onların kullanımını hem öğrenmek hem de zaman ayırmak gerekiyor onlara. Oradan da tanıtımı e, mutlaka yapmak gerekiyor.
Yani sonuçta o arama motorları size elbette ki bir ziyaretçi getiriyor ama sadece onlardan beklememek lazım. O sosyal medya hakikaten çok güçlü.
Tabii.
Oradan hani sitenizin bir Facebook sayfası olduğu kadar kendi kişisel sayfanızdan yaptığınız duyurularda
Oradan da bir reklam yapmak gerekiyor.
Çok önemli değil mi?
mutlaka ilgi çekecek. Aa, bu kişinin paylaşımları ne güzel derlerse onun diğer paylaşımlarını da takip etmek isteyecekler.
Tabii onlarla desteklemek gerekiyor.
Evet, önemli.
O arama motoru derken tabii diğeri de hani S E O denilen bir olay var.
Doğru.
Ee, arama motoru optimizasyonu.
Hı hı.
E, dolayısıyla o da zaten çok önemli bir şey. E, arama motorlarının istediği şekli en azından temelini getirmek gerekiyor blogun ki e, oradan çok yoğun bir ziyaretçi e, geliyor çünkü sitelere. Hani en büyük gerçi ziyaretçi kaynağı belki de arama motorları, Google olsun, işte Yahoo olsun, diğerleri.
Tabii.
E, bunların yanında bir de yani son dönemde özellikle teknolojinin gelişmesiyle mobil cihazlar üzerinden blogları okuyan ziyaretçi sayısı çok arttı. Dolayısıyla sadece masaüstü bilgisayarlardan değil, mobil cihazlardan da işte tablet olsun, e, telefon olsun, akıllı telefonlar olsun. Bunlardan da ziyaretçilerin sitenize ya da blogunuza bağlanabileceğini düşünüp ona uygun tasarlamakta yarar var. E, bu hani çeşitli şekillerde olabiliyor bu tasarlama. Ona uygun bir tema seçilebiliyor, bir pluginlerle vesaire. E, bunlara dikkat etmek lazım diyebiliriz. Başka?
Responsive theme diyorlar değil mi? Ee, o tür bir şey seçilirse, tema seçilirse mobil cihazlarda da daha rahat
Evet.
Uyumlu.
kullanılıyor. Tabii biz bunları nereden biliyoruz?
Evet.
Hakikaten işte yani blog açmaya niyetlenince bir bakıyorsunuz çok şey yapmak gerekiyormuş.
Gerekiyor değil mi?
Ee, okuyorsunuz. Hakikaten de ama bunları anlatan çok güzel kaynaklar var internette.
Var. Doğru.
Yani
Ki onlar da bizim gibi bloglar, kendi tecrübelerini birçoğu yani kendi tecrübelerini paylaşmış.
Paylaşanlar değil mi?
Gerçekten hani genel olarak bakınca bir bloggerlık olayı ya da bloglar çok yararlı insan için.
evet, yani sırf bunları paylaştıkları bir blog yapmışlar mesela.
Hı hı.
Okuyorsunuz, öğreniyorsunuz, deniyorsunuz. Deneme yanılma yoluyla bir şekilde e, beceriliyor bir süre sonra. <laughs> Önce bu nedir diyorsunuz. Okudukça hakikaten bunu da yapmak gerekiyormuş. Yapalım, deneyelim.
Çok böyle bilmediğin lisan gibi geliyor belki ilk başlarda ama sonradan hani kendi çapınızda bir şeyler öğreniyorsunuz.
Evet.